Kızlar bu kalabalıkta bu parkuru tamamlamaya çalışacağız. Başlayın, ben de geleceğim. Ben de geleceğim. Ama dikkat edin, bakın çok kalabalık. Yavaş, dikkat. Ama beni de bekleyin. Koş koş koş, tamam koş. Geldim, koş. Kayla koş, abla gitti. Kayla abla gitti. Koşsana. Kızım ablan nerede? Kayla burada mı? Ablam buradan mı gitti? Buradan mı gitti? Melek yok. Kayla abla nerede? Yürü bakayım, yürü. Yürü bir gidelim, şurayı bir tamamlayalım. Yürü. Orada mı? O zaman git oradan git, koş. Koş onun yanına gidelim. Ay çok kalabalık.
Abla.
Bu parkuru nasıl tamamlayacağız? Koş.
Berat.
Nerede? Yavaş. Kayla yavaş.
Berat göz yanına.
Ay. Ya ablayı bulamıyorum. Melek yok. Kayla. Kayla, Melek nerede? Ay parkuru tamamlıyoruz ama. Atla. Hoppa. Hoppa yavaş. Kayla yavaş. Melek. Melek yok. Melek yok. Aha buldum Melek. Gel buraya. Kızlar beni bekleyin. Kızlar. Kızım beni bekleyin. Neredesiniz? Ya beni niye beklemiyorsunuz bak. Bak. Beni bekleyin. Bir taraftan gideyim. O bir taraftan gideyim, şunları yakalayayım. Siz, gördüm sizi. Gelin buraya. Koş. Ay ikisi farklı yöne gidiyor. Gel. Gel. İkiniz de yanıma gelin. Bak biri sağdan biri soldan geliyor. İlk önce kim gelecek yanıma? O Melek yön değiştirdi. İlk önce kim gelecek yanıma? Kim gelecek? Kim gelecek? Kim gelecek? Kayla geldi. Melek de geldi. Ya siz beni bırakıp nereye gidiyorsunuz? Ben sizi kaybolduğunuz sandım. Kayla ile seni aradık biz.
Evet hadi gel.
Fazla uzaklaşmayın ama bak çok kalabalık, kayboluruz.
Hadi video hadi bir daha.
Tamam video tamam hadi. Hadi tamam bir daha hadi kay.
Bir daha.
Tamam hadi yürü.
Hadi.
Tamam.
Yürüyelim.
Kayla. Kayla. Tamam hadi, bitmedi mi parkuru bunun? E hadi yürüyün o zaman. Yürüyün.
Hayır. Taş kağıt makas yapacağız.
Ama bak uzaklaşmayın fazla. Neredesiniz?
Burada gittiler abla.
Nereye gittiler? <gasps> Gördüm nereye gidiyorlar. Bak bak ay düşüyordum. Ay kızlar. Ne? <laughs> Ya beni niye beklemiyorsunuz siz? Sen gel. Siz gelin. Aa şimdi ben kaçıyorum. Ha ben gidiyorum işte. Ha gidiyorum. Ha gidiyorum, hadi bulun beni. <laughs> Gidiyorum işte.
Hadi yakalayın beni bakayım.
Gel gel buradan.
Çak. <laughs> Ya beni bir hoppa. Hoppicik oldu. Bakayım. Hoppicik hoppicik.